Cavit Usta anlat bakalım fener kavurma nasıl yapıyorsun?
İlk önce soğan, sarımsak, biber, sivri biber.
Tavada bir öldürüyorsun.
Tereyağında güzel kavuruyoruz, öldürüyoruz.
Öldürüyorsun.
Öldürdükten sonra e, etini koyuyoruz.
Nasıl bir balık şu fener? Getir bakalım.
Buyurun. Şu efendim.
O bayağı şey bir balık ha. Kork ben korkarım bunu denizde görsem. Ha?
Öldürdükten sonra domates içine atıp kavuruyoruz. Bizim şey var.
Yani et kavurma gibi oluyor.
Burada ocak üzeri güveçler var. Onunla beraber ısıtıyoruz. İyice kızdıktan sonra. Tuz.
Şeyi nasıl yapıyorsun?
Efendim.
Buğulamayı nasıl yapıyorsun?
Buğulama. Ee, buğulamayı domates, mantar, biber, sarımsak tencere içine koyuyoruz. Güzel bir haşlıyoruz.
Hangi balık?
Balık, levrek, e, kırlangıç. Hangi balık olursa yapıyoruz yani. Bütün balıklar hepsi güzel oluyor.
Yani güzel güzel oluyor mu? Ek, ekmek banılıyor mu suyuna?
Lezzetli. Tabii tabii ekmek de bandırıyoruz.
Ha, kaşıkla.
Evet.
Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, ben şimdi bunları pişir, ben de bir tadına bakayım.
Tamam.
Dediğin kadar lezzetli mi?
Tamam.